Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak da videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerimdir. Bugün Bitcoin, Neo, Atom, B A T, Doge ve Ontcoin'i inceleyeceğiz. Dün Neo, Ont ve Atom'u incelemiştik. Bugün tekrardan bir bakacağız. İlk önce Bitcoin'le başlayalım. Ee, Bitcoin dün ne demiştik dünkü videoda? R S I'larda bir uyumsuzluk vardı. Grafikte iki yükselen tepe, R S I'de iki düşen tepe vardı. Bu bizi buluta kadar bir çekilmeye veya yirmi günlük, yirmi günlüğe kadar en az bir çekilme olabileceğini söylemiştik. Ki buluta kadar çekildi, hatta gördüğünüz gibi buluta kadar iğneleme yapmış. Bundan sonra, e, biraz daha stabil olmaya başladı Bitcoin. Bitcoin şu yaptığı hareketle de altcoin'lerin hepsini neredeyse canlı okumuş. Şu anda yeniden buluta doğru hareket ediyor gibi, belki buluttan bir destek alabilir. Eğer yönünü yukarı çevirmeye, çıkmaya devam ederse Bitcoin için ilk hedefim elli dokuz bin üç yüz kırk iki dolardan geçtiğini söyleyebilirim. elli dokuz bin üç yüz kırk ikiyi aştıktan sonra da hep söylediğimiz altmış bir bin dört yüz yetmiş üç doları hedef olarak kendine alabilir. Ama eğer buluta geldikten sonra belki bulutun da içine girebilir. Bakalım neler olacak. Eğer düşüş devam ederse buluttan sonra elli dört bin üç yüz altı ilk bizim destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Olası düşüşlerin devamında da iki yüz günlük ortalama elli bir bin iki yüzden geçiyor. elli bir bin iki yüz civarı bize bir diğer destek noktası olarak karşımıza çıkabilir. Ama Bitcoin'de yükseliş devam ederse elli dokuz bin iki yüz elli dokuz bin üç yüz dolar ilk hedefimiz olacak Bitcoin'de. Bitcoin'den sonra hemen Bitcoin'in dominansına da bakalım. Bitcoin'in dominansında dün de demiştik altmış iki nokta ellilere altmış iki nokta otuzlara kadar bir yükseliş olabilir demiştik. Ki oldu. Belki buradan geri dönebilir. Eğer geri dönmez, yok yoluna devam ederse Bitcoin'in dominansı için ilk direnç noktası altmış üç nokta otuz bir dolar otuz bir olacaktır. Burası iki yüz günlük E M A'nın geçtiği nokta. Eğer buranın yukarısına çıkabilirse Bitcoin'in dominansı altcoin'ler için sıkıntılı bir dönem başlayabilir. Ama eğer buradan geri dönerse altcoin'ler için, e, yeniden bir yukarı doğru çıkma, yeni zirvelere yol alma dönemi başlayacaktır altcoin'ler için. O hep söylediğimiz elli dokuz nokta altmış ikiyi aşağıya kırarsa da altcoin'ler için harika olacaktır. Birçok coin'de yüzde yüzün üzerinde, e, artışlar görebiliriz eğer bu noktanın altına kırıp Bitcoin'in dominansı düşmeye devam edebilirse. Bundan sonra altcoin'lere başlayalım. Hemen Neo'ya girelim bir.
Neo'da diğer videolarımızda iki gün önceydi galiba. iki gün önce verdiğimiz videoda o on sekiz Şubat'mış. iki üç gün önce verdiğimiz videoydu galiba. Verdiğimiz videoda ilk hedefin elli bir nokta dört yüz altmış dokuz dolar olduğunu söylemiştik. İlk direnç noktası kırk yedi. İlk hedefimizin aslında burası olduğunu, ondan sonraki hedefimizin elli bir nokta dört yüz altmış dokuz, dört yüz yirmi beş dolar olduğunu söylemiştik. Neo bu hedefe geldi. İlk hedefimize geldi. Neo belki bundan sonra birazcık daha akumüle olup destek noktasından gelip yeniden yüzünü yukarı çevirmeye çalışabilir. Eğer bu noktadan sonra yukarı doğru kendini atmaya devam ederse altmış nokta dokuz yüz altmış dokuz dolar ilk hedefi olacaktır Neo Coin'in. Eğer Neo Coin düşmeye devam, eğer düşerse, eğer bu noktadan düşerse tabii ilk destek noktası kırk yedi nokta beş yüz otuz beş dolardan geçiyor. Burası ciddi bir destek noktası olacaktır. Eğer Bitcoin ters bir hareket yapmadığı sürece. Eğer Bitcoin'den ters bir hareket yine gelirse, ki gün içinde sürekli geliyor, e, gelebilir. Yani, e, gelmeyecek diye bir şey yok. Eğer gelirse burasının destek, ondan sonra Ichimoku bulutunun destek noktası olabileceğini söyleyebilirim. O da nereden geçiyor? kırk iki dolarlardan geçiyor. Bir diğer destek noktası. Neo için verdiğimiz, daha önce verdiğimiz hedef geldi. kırk iki dolarlardayken vermiştik bu hedefi. elli bir dolara kadar geldi. yüzde yirmi ikilik bir artışa tekamül ediyor bu yükseliş. Değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum. Eğer, e, bu noktadan sonra da yukarı doğru devam edebilirse altmış nokta dokuz yüz altmış dokuzun Neo için ilk hedef noktası olabileceğini söyleyebilirim. Neo'dan sonra hemen bir de Atom Coin'e bakalım. Atom Coin'de dün, e, yaptığımız videoda düşüşün, e, olabileceğini söylemiştim Atom Coin'de. dört saatlikte de bunda da bir R S I'larda uyumsuzluk vardı. Buraya geldiğinde bir acaba dedik, yani düşüş devam etmeden geri tepki alıp yukarı çıkabilir mi dedik. Ama olmadı. Hem Ichimoku bulutuna kadar geldi R S I'lardaki uyumsuzluktan dolayı, hem de bizim destek noktamız olan yirmi bir nokta yedi yüz seksen sekize kadar geldi. Atom belki düşüşünü birazcık daha devam ettirip dolardan da geri dönebilir. Eğer, e, Bitcoin'in dominansı düşmeye devam ederse veya Bitcoin ters hareket yapmazsa Atom belki buralara kadar gelebilir veya bu R S I'deki uyumsuzluğa uyup sadece bulutu değdikten sonra tekrardan yönünü yukarı çevirebilir. Atom'da, e, son günlerin en hızlı, en fazla yükseliş yaşayan coinlerinden bir tanesi olmayı başardım.
Eğer buradan e, yüzünü geri çevirebilirse hem Ichimoku bulutundan destek alıp hem de çizdiğimiz destek noktasından destek alıp geri yukarı çevirebilirse yüzünü, ilk hedefinin yirmi altı nokta iki yüz kırk altı dolar olduğunu söyleyebiliriz. Eğer burayı da kırabilirse bir sonraki hedefini hedef alacağı noktanın otuz üç nokta yirmi altı dolardan geçtiğini de söyleyebilirim Atom Coin için. Atom Coin'den sonra B A T. B A T'ta bir üçgen aslında ilgimi çekmişti. B A T Coin'in için daha önce çizdiğim bir erası, e, grafik vardı, fib düzeltmesi vardı. O fib düzeltmesinin en üst noktası sıfır nokta altmış beş seksen üçten geçiyordu. Bu noktayı da kırmıştı. Yukarı kadar çıkabilmeyi başarmıştı. Yani buradaki fib düzeltmelerin hepsine harfiyen uymuştu. Şu anda da B A T bir dört saatlik üçgen içinde sıkışıyor gibi. Bu üçgen kırılımları aslında bize ee, yol gösterici olabiliyor. Aşağı doğru kırdığında sert hareketlerle aşağı doğru devam edebiliyor veya yukarı çıktığında da sert hareketlerle yukarı çıkıyor. E, B A T Coin için şu anda sıfır nokta elli sekiz otuz yedilerde. Bu üçgende daha sıkışabileceğini düşünüyorum veya buradan bir destek aldıktan sonra yukarı doğru hareket de yapabileceğini düşünüyorum. Kırılımlardan sonra bir hacim de beklenmesi lazım bu üçgenler için. E, hacim de geldikten sonra B A T da yükselişine devam edebilir veya bu düşüş de olabilir. Düşüşüne devam ederse düşüşüne devam edebilir. sıfır nokta elli bir dolardan geçiyor eğer düşüş yaşamaya devam ederse ilk destek noktası. Tabii bu grafiklerde de ayı tuzağı son zamanlarda çok çok fazla olmaya başladı. Ayı tuzağı ne oluyor? Mesela buradan düşüyor, şuraya kadar geliyor veya buraya kadar geliyor. E, genellikle şuralara kadar geliyor. Ondan sonra yeniden yönünü yukarı çeviriyor. Yani buralara iğnelemeler yapıyor. Sonra yeniden yönünü yukarı çevirip hedeflerine doğru gidebiliyor. Bitcoin'den sonra Doge'ye bakalım. Doge'de, Doge'de de bir üçgen dikkatimi çekti dört saatlikte. Doge'de son günlerin hareketli en çok konuşulan coinlerinden bir tanesi. Doge'de bu dört saatlik üçgen içinde aslında çok iyi sıkışıyor. Eğer Doge bu üçgeni kırabilirse sıfır nokta sıfır seksen ikiyi ilk hedef noktası olarak alabilir. Tabii Doge'nin yükselişlerini biliyoruz. Bir anda yüzde yüz de yapabiliyor, yüzde iki yüz de yapabiliyor. Eğer yükselişlerin devam ederse sıfır nokta on bir seksen beş doların da bir diğer hedef noktası olduğunu e, düşünmek lazım. A, tabii bu üçgen aşağı doğru da kırılabilir. Yukarı kırılacak diye de bir şey yok. Aşağı doğru kırılabilirse ilk destek noktasını sıfır nokta sıfır kırk dörtten geçebildiğini, geçtiğini söyleyebilirim.
E, Doge'de tabii bir tweet her şeyi de bozabilir. Eğer bir tweet gelirse zaten buralara doğru hızlanır. Daha hızlı bir şekilde yola çıkar Doge. E, Doge'de aslında Elon Musk'ın kripto parası gibi bir şey oldu. Elon Musk'a göre hareket etmeye başladı Dogecoin'de. Aslında Doge'de artık bir tweet bekliyor. Yani tweet'e göre hareketleniyor. Ama şu anda üçgen içinde çok iyi sıkışmaya başladı. Ee, eğer bu üçgeni yukarı hacimli kırarsa ben e, sıfır nokta sıfır seksen ikilerin gelebileceğini düşünüyorum. Yukarı doğru hacimli kırılımlarla. Hatta yükselişin devam etmesi durumunda sıfır nokta on bir seksen beşin de gelebileceğini düşünüyorum Dogecoin'de. Dogecoin'de dikkat edilmesi gereken coinlerden bir tanesi. Doge'den sonra bir de O N T'a bakalım. O N T Coin'de dünkü, dün akşamki videoda incelemiştik O N T Coin'i de. O N T Coin buralardaydı. E, dört saatlikte bir yukarıda kapanış yapamadı demiştik. E, yapamadıktan sonra bu kapanışı aşağı doğru sert düştü. İlk ben aslında bir nokta yirmi sekiz bir nokta yirmi dokuzlarda kalmasını bekliyordum. Buralardan geri dönebileceğini düşünüyordum. Fakat Bitcoin'de o dediğimiz o mumu yaptıktan sonra, e, şurada şu mumu yaptıktan sonra, e, diğer altcoin'lerin neredeyse hepsinin canını okumuş. Hepsini aşağılara kadar çekmiş. E, resmen insanlar, uzun vadeli açanların, özellikle vadeli de işlem yapanların birçok kişinin canını yakmış. Bu hareketiyle Bitcoin altcoin'deki arkadaşlar için O N T Coin'in bulamadım, buradaymış. O N T Coin'in şimdiki hareketi ne? O N T da dün bir saatlikte neredeyse bir nokta on iki dolar olan destek noktasına iğneleme yapmış. Bu iğnelemeyi yaptıktan sonra geri kendini yukarı doğru çabuk toparlamış. Ve hatta buradan büyük bir mum yakarak, hacimli ve büyük bir mum yakarak bir nokta elli sekiz dolara kadar gelmiş. bir nokta yirmi birlerden bir nokta elli dokuz dolara kadar gelmiş. O N T için kendini şu anda direnç noktasının üstüne atmayı başarabilmiş. Bu dört saatlik mumu da kapattıktan sonra e, eğer buralarda kapatabilirse O N T içinde yükseliş devam edebilir. Tabi buralarda birazcık daha akümüle olduktan sonra O N T içinde ilk hedefin bir nokta altmış beş kırk yediden geçtiğini söyleyebilirim. Eğer yükseliş devam ederse O N T Coin içinde şu anda destek noktasının bir nokta otuz altı dolarlardan geçtiğini de söyleyebilirim. bir nokta otuz altı dolar O N T için ilk destek noktası olarak çalışacaktır. Yukarı doğru hareketlerinde de bir nokta altmış beşe ilk hedef noktası olarak karşımıza çıkacaktır O N T Coin için.
Evet arkadaşlar, bugünlük e, inceleyeceğim. Aslında bu sabah inceleyeceğim coinler bu kadar. Siz de incelememi istediğiniz coinlerim alt tarafta yorumlara yazarak e, söyleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlı günler diliyorum.